Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü projemiz yine çok keyifli, kolay, birçoğumuzun aslında ihtiyaç duyduğu ince bir battaniyeye seçenek olması açısından hazırladığım bir örtü. Küçücük bir örnekti bu. Örneğin yapımı o kadar hoşuma gitti ki ben de yeni doğacak olan yeğenim için ince bir örtü yapmaya karar verdim. Çünkü hep kalın kalın battaniyeler öreriz ama bu bahar ve yaz aylarında işte puset örtüsü olarak, araba üstüne örtü olarak da kullanabileceğiniz ince güzel bir örtü oldu. Şimdi iki tarafı da dilimli. Ben battaniye olarak dedim ama uygun iplerle yapıldığında harika bir omuz şalı da, dikdörtgen şal da elde edebilirsiniz. Örneğin yapımı çok keyifli ve şöyle göstereyim. Böyle V stitch de denilen V'ler şeklinde ilerlemekte birkaç püf noktası var. Onu öğrendikten sonra ki ben size küçük bir parçada göstereceğim. İnanın keyifle öreceksiniz bu örneği. Hadi bir an evvel başlayalım. Bu battaniyemde bebe yünü kullandım ben. Ve giden miktarları söyleyeyim size baştan. Çünkü küçük parçada göstereceğim. Gri olandan ve sarı olandan 1,5 adet, bundan da 1'e yakın adet gitti. Çünkü 2 sıra, 2 sıra, 1 sıra yaptım. Herhangi bir kenar oyası yapmadım. Bakın gayet düzgün. Başı ve sonu zaten kendinden örnekli. Şimdi vereceğim ilk ipucu tığla örneğe başlamadan önce ölçüler. Şimdi düz bir zincir üzerine başlıyoruz. Benim bu örtüm 80 santim genişliğinde ama 130 santimetre zincir çektim. Çünkü zincirimiz bu girintiler çıkıntılar sebebiyle daralacak. Yaklaşık bakın bu oranda bir azalma gerçekleşti bu iplerle. 3 numaralı tığla ördüm. Sizler de yapacağınız ölçüye göre bunu ayarlayabilirsiniz. Benim yaptığım hep şöyle bir şey var. Ben fazla fazla zincir çekiyorum. İstediğim ölçüye geldiğinde ucundaki fazlalık zinciri yok ediyorum. Boyuna gelecek olursak benimki 90 santim kadar ama o sizin isteğinize bağlı. Şimdi bir miktar zincir çekerek örgümüze başlayalım. Dediğim gibi ben daha küçük bir alanda göstereceğim size. Şimdi birinci püf noktamız, zincirimizi çok sıkı olmayacak şekilde yapacağız. Şöyle bakın. Çok gevşek de değil ama sıkı sıkı da değil. Eğer eliniz çok sıkı ise ben 3 numarayla örüyorum. Mesela siz de 3 ile öreceksiniz. 3,5 numara tığ tercih edin zincirinize başlarken. Bu şekilde bir miktar zincir yapalım ve zikzağımız zaten ilk sıradan itibaren kurulacak.
Evet, bir miktar zincirimi yaptım. Şimdi burada önemli olan başlangıç ve sonun dümdüz giderken bu kısımların kavisli olması. O yüzden başlangıç ve son dönüşlere lütfen dikkat edelim. Bir miktar zincirimi yaptım dediğim gibi. Şimdi başını alarak 1, 2, 3, 4. zincirimin içine batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu benim kenar bloğum olacak. Şimdi V'ler şeklinde gidecek. Örneğimizin tamamı V'ler şeklinde. Bunun için ve bu zikzaklarım bu arada benim. Bakın şöyle göstereyim. 1, 2, 3 V ile çıkıyorum. 1, 2, 3 V ile iniyorum. Şurası tepe noktası, burası dip noktası olacak. Kenardaki yerimizi yaptık. Hiç zincir olmaksızın başını doluyorum. 1, 2, 3. zincirimin içine ilk V'mizi yapıyoruz. V'mizin arası bir zincir. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum. Şöyle. Yine başını aldım. Alt kısımdan 1, 2, üçüncünün içine ikinci V'mizi yapıyoruz. Bir zincir, aynı noktaya bir kez daha. Bu kenarı saymıyoruz bu arada. 1, 2. Yine aşağıdan 1, 2, üçüncüsünün içine battık. Bir zincir ve aynı noktaya tekrar batarak kenardaki 3 tane V'mizi oluşturduk. Şimdi kavisler bu şekilde gelecekti. Dolayısıyla tepe noktayı yapacağız. Bunun için aynı noktaya fazla sayıda V yapıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi önce bir zincir, aynı noktaya battım. Bir tane V'mizi oluşturduk. Aynı yerde iki tane trabzan var. Bir zincir, aynı yere üçüncü kez batıyorum. Bir zincir, aynı yere dördüncü kez batarak tepe noktamı oluşturdum. Şimdi aşağıya ineceğim. Bu mantıkla tepelerde arttırma, diplerde ise kesme ile ilerleyeceğimiz anlaşılıyordur sanırım. Bakın çok kolay gerçekten. Bu V olması, hafif delikli olması da ince olmasına sebep oluyor. 1, 2, üçüncüsünün içine yeni V'miz.
İnanın 2-3 günde ördüm battaniyeyi ben de. Çabucak ilerleyen bir örnek. 2, 3. Bunu saymıyoruz. Birinci V'miz. Burada bunu 3 değil 4 de yapabilirsiniz mantığı anladıktan sonra. Benim için bu girinti çıkıntı gayet makuldü. 1, 2, 3. Üçüncü V'miz. Şöyle kendiliğinden görüyor musunuz nasıl zigzag oluşmaya başladı? 3 tane V geldik. Tepe. 3 tane V ile indik. Şimdi dip kısımda hafif bir toplama işlemi yapacağız. Bunun için ne yapıyorum? Başını aldım. Ters V yapacağız. 1, 2, 3. İçine battım. Şimdi ikili trabzan, sadece ilk ikisini çıkardım. Bekliyorum. Başını bir kez daha doladım. Bu noktada sadece bir adım boşluk bırakarak bir zincir boş bıraktım. Yan tarafa geçtim. Yine ikili trabzanın ilk ikisi ve de hepsini toplayarak burada dip noktayı oluşturduk. Ve yoluma devam ediyorum. 1, 2, 3. Şimdi çıkışımız yine 3 tane V ile. Görüyor musunuz nasıl oluştu? Ki bu açıklık gitgide kapanacak üst sıraları yaptığımızda. 1, 2, 3. Bir zincir, yine V'miz. 2 tane oldu. Bir tane daha ihtiyacım var. 1, 2, 3. Bir zincir. Aynı noktaya. Tekrar. Zaten burası kurulduktan sonra gayet kolay ilerleyecek. Şimdi tepe noktasında ne yapıyorduk? 1, 2, 3. Buraya bu birinci trabzanımdı. Aynı yere tekrar. İkinci trabzanım. Bir zincir. Aynı yere tekrar. Üçüncü trabzanım. Bir zincir. Aynı yere tekrar. Yani 4 tane trabzan aynı noktaya. Tepe noktaya ulaştım. Şimdi dibe indiğimizde şöyle görelim artık bakın. Buradan başladık, çıktık, geldik, çıktık. Dibe indiğimizde benim için sıra tamamlanmış olacak. Ama battaniyede tabii bunu daha uzun yaptım. Yine devam ediyoruz. 1, 2, 3.
Bir zincir, birinci V'miz. 1, 2, 3. Bir zincir, ikinci V'miz ve 1, 2, 3, üçüncü V'miz. Eğer devam ediyor olsaydık ne yapacaktık? Buradaki gibi toplama işlemi yapacaktık. Bunun için de 1, 2, 3'teki, yani şöyle göstereyim ama devam etmeyeceğim. Normalde yapıyor olsaydım 1, 2, 3 buradan yakalayacaktık. Ve bir tane boşluk bırakıp ikincisinden alarak yine burayı toplayıp yolumuza devam edecektik. Ama bizim sıramızın sonu, şu an bakın zincirimin sonuna doğru geldim. Ne yapıyoruz bu noktada? 1, 2, 3. Buraya dikkat, sıraların başı sonu çok önemliydi. Düzgün gitmesi açısından. Bu noktada 1, 2, 3. İlk ikisini aldım. Başını bir kez doladım. Bir boşluk bıraktım. İkincisi ve bunu da yaptıktan sonra hepsini kapattım. Ve burası benim sıramın sonu oldu. Dolayısıyla ben üst sıraya başlayacağım. Buradaki zincirin fazlalık bunu söküp yok etmemiz kolay. Bir püf noktası, eliniz çok sıkı ise şurasını çok kısa yaparsanız yukarı doğru çıktıkça kasılma yapar. O noktada lütfen sondakini biraz daha uzun yapmaya çalışın ya da bir aşama daha fazladan çekin. Bu şekilde ilk sıramızın sonuna geldik. İkinci sıramızda yine aynı renkle devam edeceğim. Renk değiştirmeyi de göstereceğim kenarının temiz olması için. Şimdi dönerken 1, 2, 3 zincir döndük. Biz burada nasıl başlamıştık? Şu ikisinin bir arada görerek başlamıştık. Aslında mantık olarak yine aynı. Şimdi 3 zinciri yaptık. Döndük. Benim buradaki V'mi azaltarak gitmem gerekiyor ki buradaki arttırma ile dengeleyebileyim. Şöyle bir göstereyim aslında ördüğüm üzerinden. Bakın her seferinde kenardaki bir tane V'yi yok ediyorum aslında. Bu şekilde bu artma sebebiyle kenarda bir fazlalaşma olmamış oluyor. Dolayısıyla ikinci sıraya başlarken 3 zincir yaptım, döndüm ve de ilk V'min içine şöyle ikili trabzanımı yaptım. Eksiltmemiz de oldu. Sonrasında aynı mantıkla devam ediyoruz. Başına aldık. V'mizin içindeyiz.
Bir zincir, yine V. 3 tane V ile çıkıyorum. Başına aldım. Yine V'mizin içindeyiz. Bir zincir, aynı noktaya tekrar. Başına aldım. Burada arttırma yapmıştık. İşte bu arttırma katılıyor artık örneğime. Bu ilk V'nin içine yeni bir V yapıyorum. Bunlar kenar ilmeklerim, burayı saymıyorum. 3 taneyi gördükten sonra bunun da tam ortasına gelen V'nin içine arttırmamız. Yani 1, bir zincir yaptım. 2, bir zincir yaptım. 3, bir zincir yaptım. 4. Yine tepe noktamız daha net bir şekilde görülmeye başlandı. Şimdi aşağıya iniyoruz. Yine 3 tane V. Bakın o sayıyı hiç unutmayın. Yani şu kenardaki üçler hep korunacak. Buradan başlıyoruz. Tüm ayrıntıları anlatmaya çalışıyorum. Şu birinci V'miz. Diğer V'nin ortasına gittim. Bir zincir. Bu ikinci V'miz. Üçüncü V'mizi yapıyoruz. Bir zincir. Şimdi dip kısmındaki daraltma. Şöyle düşünün. Burada bir tane fazla V var. Burada bir tane fazla V var. Çünkü tepeden arttırma devam etmekte. İşte bu noktada alt sırada yaptığımız eksiltmeyi bakın nasıl yapıyoruz. Başına aldım. Ters V yapacağız. Bu V'nin içine ikili trabzan gibi aldım ilk ikisini. Başına aldım. Şimdi buradaki 3 tane çıkış V'nin ilkinin içini yakaladım. Yine ilk ikisi ve hepsini topladığımda harika bir dip nokta elde ettim. Sonrasında yine devam ediyoruz V'lerimize. Bu birinci V'miz. Bu ikinci V'miz. Bu da tepede az önce yaptığımız arttırmanın içindeki üçüncü V'miz. Tam orta noktaya geldiğimde tepe noktaya arttırmamız için bu boşluğun içine 1, 2, 3 ve 4. Şöyle göstereyim. Zigzagımız ne kadar belirginleşti. Ve bu zincir o yüzden daraldı aslında. Ve aşağıya yine 3 tane V ile iniyoruz. Bu sıranın sonunda iplik değiştireceğiz. Ama sizler ebruli iplikle örebilirsiniz. İnanın onunla da harika olur. Hiç iplik değiştirme derdiniz de olmaz. Ya da evde kalan iplerinizi benim yaptığım gibi değerlendirebilirsiniz. Siyah ipim azdı örneğin, o yüzden aralarda sadece bir sıra gidebildim. Şöyle göstereyim şimdi. Bu arttırmamızdı. 1, 2, 3'ü koruyorduk ve kenarın düzgün olmasını istiyorum. Burayı benim eksiltmem lazım. Bu durumda nasıl yapacaktık? Bu V'nin içine batıyorum. İlk ikisi. İlk başladığım noktada dönüş zincirimin tepesine de batıyorum. Şimdi dedim ya, eliniz çok sıkı olabilir ya da buranın kasılmasını istemiyorsunuz. Bakın ben ne yapıyorum öyle durumlarda. Elimle de tartıyorum ne yapacağımı, kasılıp kasılmadığını. Şimdi 1, 2 ve hepsini kapatarak burayı dengeleyebilirsiniz. Renk değişikliği yapacağım. Bunu son aşamada yapacağım için şöyle bir adım geri alıyorum ama renk değiştirmeyeceksiniz. Zaten herhangi bir sıkıntımız yok. Üçüncü sıramıza alt sıradaki başladığımız gibi başlayarak devam edeceğiz. Eğer iki renkle devam edecekseniz ipliğinizi koparmanıza gerek yok ama burada ben 3 renk yapmıştım ve birbirlerinden uzaklaştırdıkları için ekle koparla ilerledim. O yüzden bu noktada da size ekleyip koparmayı göstereceğim. Çünkü en çok bu sorulmakta iplik saklama noktasında. Şimdi şu son aşamada ipliğimi bakın bıraktım. Yeni rengimi aldım. Farkındaysanız ikisini beraber elime doladım. Çünkü kapatırken hepsini birlikte kapatıyorum. Ve de artık yeni rengimi alarak 1, 2, 3 zincir yaptım. Ve de bu rengimi kopardım. Biraz fazlaca mesafe bıraktım ki iğne yardımıyla onları ben içinde yürütüyorum temiz bir şekilde olması adına. Şimdi döndüm. Bunu da bu arada içinde yok edebilirsiniz. Yani farklı farklı teknikler var. Aslında onu da göstereyim size bakın. Ben iğneyle arkadan da yok ediyorum. Bazense şunu yapıyorum. İpliğinizin durumuna bağlı. 3 zincir yapıyorduk ya. Şu başladığım ipliğin ucunu içinde yürütüyorum bakın. 1, şöyle 2 3 döndüm. Bunu buradan kesseniz de hiçbir şey olmaz ama birazcık daha bile içeri taşıyabilirsiniz. Aynı ikinci sıraya başlar gibi. 3 zincir yapıp döndük. İlk V'mizi yok ederek başlıyoruz. Bakın şu ipliğimi bir tık daha bile yürüttüm. Evet. Bu şekilde kenarda gayet düzgün olacak. Sonrasında şuradaki V'leri yapalım. Bir sıra daha devam edeceğim. Örneğimiz kuruldu. Bütün sıralar boyunca bunu takip ettiğiniz takdirde kenarlar gayet düzgün, zigzağınız gayet düzgün ve tiril tiril bir örtünüz olur. Ben ebruli bir iplikle şalda yapmak istiyorum. Eğer vaktim kalırsa. Onun için de yazlık ipler çok ideal olur. Bakın burayı saymıyoruz. 1, 2, 3. Tepe noktaya ulaştığımda arttırmamızı yapıyorduk. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi V'lerimizi yaparak ilerliyoruz. 3 tane V ile ineceğiz. Bir zincir. Her sırada renk değiştirip rengarenk hem kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir örtü de elde edebilirsiniz. Ya da dediğim gibi hiç uğraşmayayım, ebruli iplikle öreyim derseniz de ortalama bir battaniye için tabii ipin metrajına da bağlı olmak üzere 400 gram kadar 500 gram kadar gitmekte. 1, 2, 3. Şurada eksiltmemiz vardı. Son V'mizi yakaladık. İlk ikisi. Karşıdaki ilk V'mizi yakaladık. İlk ikisi ve hepsini topladık. Sonrasında yine yolumuza devam ediyoruz. Sıranın sonunu son kez göstermek istiyorum. Bu birinci V'miz. Bu ikinci V'miz. Bu üçüncü V'miz ve burada arttırmamız tepe noktada. Zikzağınızın keskinliği 3-4 sıradan sonra tam oturacak. İlk başta biraz daha böyle geniş olur. Ölçünüzü alırken o sizi yanıltmasın. Dediğim gibi 3. 4. sırada o zikzak tam oturacak. Aşağı inerken de 3 tane ve 1, 2 3. Tabii ki köşenin düzgün gitmesi için eksiltme ile bitiriyorduk. O da şu şekildeydi. Bir tane V'nin içine. Bakın bekliyor. Bir tane de kenar zincirinin tepesine. Burada ne yapmıştık kasılma olmasın diye 1, 2 ve hepsini toplayıp 3 zincirle başlıyoruz. Kenarımız düzgün. Kenarımız düzgün. Şimdi bu iplikleri de saklayıp videomuzu tamamlayalım. Bu kenar ipliklerini saklarken bir iğneden yardım alıyorum. Yıkandığında da çıkmaz bu durumda. Sapasağlam olur. Hem de kenarı da bakın temiz bir görüntüsü var. Şöyle herkesi kendi renginin içine hapsediyorum. Tığınızın ucuyla da alabilirsiniz. Yine benim kolayıma geliyor düğümlemek ve ilerlemek. Evet, şöyle geriye doğru da gidiyorum. Düğüm çok sevmiyorum potluk yapmaması adına. Şöyle biraz ilerledikten sonra kesiyorum. Aynı şey diğer uç için de geçerli. İpliğim çok ziyan oluyor, ben onu istemiyorum derseniz tabii daha başlangıçta düğüm yaparak da bundan kurtulabilirsiniz. Yine aynı şekilde bakın kendi renginin içinde ilerliyorum. Şöyle dikkatle çekmeyecek şekilde bunu da kestim. Kenarım tertemiz. Evet, bu şekilde zigzag örgümüzü V stitchli V örnekli diyelim örneğimizi tamamladık. Bu zigzagın çok çeşidi var. Benim kanalımda da farklı birkaç çeşidi var. Ama bu mevsim için harika oldu bu örtü. Kesinlikle tavsiye ederim. Örmeye başladığınızda elinizden de bırakamayacaksınız. Koca battaniyeyi örmem 2-3 günümü almadı inanın. Aynı zamanda ayrıca bir kenar oyasına da ihtiyacı yok. Çünkü zaten başı ve sonu bu şekilde bitmekte. O yüzden pratikte bir örnek. Diliyorum sizler de beğenmişsinizdir. Koltuk örtüsü, dediğim gibi bebek arabası örtüsü, puset örtüsü, şal çok yerde kullanılabilir. Bu örneği denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi ben de ebruli bir iplikle ilk fırsat bulduğumda bir şal öreceğim kendime. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Her pazartesi birer proje paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Cumartesi günleri motif günümüz. Çarşamba günleri de mümkün olduğunca küçük projeler ve örnekler hazırlıyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan bana ulaşabilirsiniz resim göndermek ve soru sormak için de. Tekrar teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.